Her şeyin bir sonu vardır ama önemli olan sonun nasıl geldiğidir. Bu sözüyle hayatın kaçınılmaz gerçeği olan ölüm temasını ele alan Özdemir Asaf, Türk şiirine adını altın harflerle yazdırmış bir ustadır. on bir Haziran bin dokuz yüz yirmi üçte Ankara'da doğan Asaf, asıl adıyla Halit Özdemir Arun'dur. Özdemir Asaf'ın şiirleri genellikle aşk, yalnızlık, ölüm gibi temaları işler. Kısa ve özlü anlatımıyla dikkat çeken şair, Lavinia gibi unutulmaz şiirlere imza atmıştır. Şiirlerinde ironi ve mizahı da sıklıkla kullanan Asaf, kendine özgü bir tarz yaratmıştır. Benim en sevdiğim söz, senden duyduğum bendir. Sözleriyle aşkın en güzel halini dizelerine döken Özdemir Asaf, yirmi sekiz Ocak bin dokuz yüz seksen birde İstanbul'da hayata veda etmiştir. Ancak onun şiirleri ve sözleri günümüzde de pek çok insanı etkilemeye devam etmektedir.